Efendim yaz geldi, sıcaklar bastırdı. En büyük sorunlardan biri de aşırı terleme. Terleme metabolizmanın sıcağa karşı savunma mekanizması. Ama avuç içlerine kadar terliyorsanız ya da yaz kış fark etmiyorsa dikkat etmek gerek. Peki aşırı terleme hastalık habercisi mi? İşte uzmanından o sorunun yanıtı.
Aşırı terliyorum. Genellikle avuç içlerinde daha çok oluyor yani.
Benim büyük oğlum mesela ellerinden böyle su akar. Şıpır şıpır su akar.
Ben boncuk boncuk terliyorum. Şu an bile terliyorum. Alnım, uzarım, avuç içlerim özellikle terlemekte.
Malum yaz sıcağı geldi. Hemen hemen herkes terlemekten şikayetçi. Ama yalnızca yaz aylarında değil, kışın da terliyorsanız aman dikkat. Hiperhidrozi olabilirsiniz.
Yani terleme deyip geçmemek gerekiyor. Aşırı terleme aslında hastalık habercisi. Dünyada tam 220 milyon insanda bu hastalıktan muzdarip.
Lokal olarak ellerde, ayaklarda, koltuk altında, yaz, kış, soğuk havada bile sürekli terleme sorunu yaşamaktadır.
Sürekli tokalaşmaktan böyle imtina ederler, kaçarlar.
Hiperhidrozinin başka belirtileri de var.
Kızarma, kaşınma sorunlarına yol açabildiğini görmekteyiz.
Peki aşırı terlemeden nasıl kaçınabiliriz?
Daha ılık ortamlarda, daha serin ortamlarda durmasını, sentetik olmayan kıyafetleri önermekteyiz. Stres bu şikayetleri artırdığı için hastaların stresten uzak durmasını önermekteyiz.
Ter tutmayan kıyafetler giymek, bir de dengeli beslenmek bence.
Dereceye bakıyoruz, ona göre giyiniyoruz.